Bursa Valisi Yakup Canbolat, İnegöl Belediyesi'nin en büyük ihalesi yaptığı projelerden birini incelemek için İnegöl'e geldi. Belediye meydanı ve belediyenin yeni yaptığı projeyi inceledi. Vali Canbolat ardından da İnegöl'den ayrıldı. Bursa Valisi Yakup Canbolat, Belediye Başkanı Alper Taban ile birlikte yeni belediye binası ve meydan projesinin devam eden çalışmalarını yerinde inceledi. İnegöl'de belediye tarihinin en büyük yatırımı olan ve yeni hizmet binası ile meydan projesinin yapımı sürüyor.
Şey, özür dilerim. Belediye hükümet binası için düşündüğümüz burası efendim.
B bura mı olur? Çıkalım buradan.
Şuradan
Şehrin çevresinde değiştirecek olan projeyi Bursa Valisi Yakup Canbolat yerinde inceleyerek bilgi aldı.
şimdi lazım. Cadde tarafı burası çünkü.
Evet, evet.
Şurası cadde. Avlumuz ve şurası da meclis binası.
Evet.
Bir dizi ziyaret için İnegöl'e gelen Vali Yakup Canbolat, Kaymakam Eren Aslan, İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban ve Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Durmuş ile birlikte yeni belediye hizmet binası şantiyesini gezdi.
Ama on bini otopark.
Tamam.
Otopark. Arşiv otopark.
He, fazla değilmiş yani.
on bini otopark ve arşiv. on bir bini de yukarıdaki diğer alanlar. Mesela şuradaki gördüğümüz bina yaklaşık otoparkıyla beraber beş bin üç yüz metrekare topluyor.
Devam eden çalışmaları inceleyip bina ve bölge hakkında bilgi alan Vali Canbolat, şehre değer katacak hizmet binası ve meydan projesinin ilçe halkına hayırlı olması temennisinde bulundu.
Planlama oda bölümlemesi. Bunu bir sorun çıkmıyordur herhalde.
Bunları yerleştirdik.
Müellifte bir sorun var mı? Arkaya koyacak.
Arkaya.